Thank you very much, Mister Speaker. Thank you for hosting our congressional delegation as we are committed to the partnership between our two countries and between our two parliaments. For emphasizing that it is my pleasure to continue our agreements on the honor to host the Speaker of the United earlier this year, in which we discussed issues related to the advancing democracy and security.
İyi akşamlar. Amerika Birleşik Devletleri ile Türkiye arasındaki ipler gittikçe geriliyor. Artık bunun geri dönüşü yok. Yani gerçekten geri dönüşü olmayan bir yola girdiğimizi söyleyebiliriz. Amerika Birleşik Devletleri ile ilişkilerimiz açısından aslında bu Batı için de geçerli ama Amerika Birleşik Devletleri ile daha şiddetli olacağı çok net olarak ortaya çıktı. Unutmayın, Amerika Temsilciler Meclisi, Meclisi Başkanı Nancy Pelosi bugün Ermenistan'daydı. Sabah saatlerinde sözde Ermeni soykırım e, heykelini e, ziyaret etti. E, ve o anıta bakarken de bir ağlama pozisyonunda fotoğrafları çıktı. Ve hemen ardından e, bir basın toplantısı düzenlendi. İşte oradaki Ulusal Meclis Başkanı ile birlikte ve şöyle dedi: son saldırı Azerbaycan tarafından yapıldı. Ermenistan burada kusursuzdur, yani suçu yoktur, kendisini savundu ve e, Azerbaycan'ın saldırgan olduğunu kabul etmesi lazım. Ermenistan'a yönelik yasa dışı ve ölümcül saldırıları nedeniyle biz Ermenistan'ın yanındayız. Yani direkt olarak tavrını Ermenistan'dan yana koyan bir Amerika Birleşik Devletleri'ni görüyoruz şu anda. Amerika Birleşik Devletleri bunu hep yapıyor. Her fırsatta Ermeni soykırımını her Nisan'da önümüze sürerek, yani kırk yıldır bir şekilde Türkiye'ye şantaj yapan Amerika Birleşik Devletleri şimdi direkt olarak artık gerçek yüzünü Ermenistan'da göstermeye başladı ve Türkiye'ye karşı açıkça bir savaş ilan ettiğini burada belli etti. Bir taraftan bunlar sürerken unutmayın, ben daha geçen hafta iki tane, biliyorsunuz, izlediniz zaten çoğunuz, video yaptım. Dedim ki Şangay Beşlisi'nden sonra hiçbir şey artık eskisi gibi olmayacak. Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa açısından ipler çok gerilecek demiştim. Nitekim ben bunun için biraz bir ay falan bir süre bekliyordum. Bir aya kalmadı. üç gün beş gün içinde ipler gerçek anlamda gerildi. Sadece bu mu? Değil tabii ki. Ama oraya geçmeden evvel Ermenistan'daki bu konuşmanın e, şeylerine dikkat edelim. Ayrıntılarına unutmayın, şeytan ayrıntıda gizlidir. Burada Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'ye çok ciddi biçimde e, artık kin, yani ne diyebilirim, e, diş gösterdiğini görebiliyoruz. Devam ediyorum. Bakın, Nancy Pelosi şöyle demiş: bölgedeki sorunlar diplomatik yolla çözülmeli. Türkiye ve Azerbaycan'ı daha önceki çatışmalardan da sorumlu tutuyoruz. Karabağ'la ilgili çatışmalardan Türkiye ve Azerbaycan'ı sorumlu tutuyor. Azerbaycan'ın topraklarıyla ilgili, kendisiyle ilgili, kendi topraklarını geri almasıyla ilgili Türkiye ve Azerbaycan suçlanıyor Amerika Birleşik Devletleri tarafından. Devam ediyor. Pelosi şöyle demiş: Amerika Birleşik Devletleri bölgedeki istikrar için aktif rol oynayacak. Ermenistan'ın bu gibi olağanüstü durumlarda yer e, alan Ermenistan'ın yanında olduğunu ve bu mücadelede Ermenistan'la sonuna kadar mücadele edeceğiz anlamında bir e, söz söylemiş. Saçmalık diyeceğim de neyse, söz söylemiş diyelim. E, şöyle devam etmiş. İşte karşı tarafın konuşması da var, onu size okumuyorum. Eh. Orada şöyle bir açıklama var, o da çok ilginç. Ee, Ermenistan işte Meclis Başkanlığı'nın yapmış olduğu Nancy Pelosi'ye Türkiye'yi şikayet ediyor ve diyor ki Ermenistan'ın sınır mevzilerini değil sivil yerleşim yerlerine acımasızca topa tuttular ve maalesef çok sayıda kişi hayatını yitirdi anlamında. Fakat Ermenistan'ın, Pelosi'nin daha önce unutmayın Çin'e gidip Tayvan'ı karıştırdığını ve düşmanca bir politika güttüğünü unutmayalım. Aynı şekilde Pelosi yıllar önce de Türkiye aleyhine devamlı demeçler veren ve Türkiye için hiç iyi, ciddi anlamda güzel bir konuşması olmayan bir e, şeyden söz ediyoruz, kişiden söz ediyoruz. Buraya gitmesi zaten özellikle Biden hükümeti tarafından planlanmış, programlanmış bir e, şey, yani stratejik hamle. Şimdi burada sadece Pelosi'yi sorumlu tutamazsınız. Bu konuşmanın sorumlusu Amerika Birleşik Devletleri kabinesidir ve dolayısıyla Biden'dır. Ha, Biden'ın da akli melekelerinin zaten yerinde olmadığını bildiğimiz için Biden'ın arkasındaki Kamala Harris ve ekibine bakmak lazım. Ee, ve unutmayın, bir Amerikan Dışişleri Bakanı var, Antony Blinken. Dün Antony Blinken'a Kıbrıs Rum kesimi teşekkür etti. O konuya şimdi gelebiliriz. Ee, Türkiye Cumhuriyeti'ni dört taraftan sarma projesine e, Amerika Birleşik Devletleri gerçek anlamda hız verdi. Kıbrıs Rum kesimine silah satışını serbest bırakarak orada kendisine ait bir üs açılmasının da yolunu açtı. Açık konuşmak gerekirse. Yani Türkiye Cumhuriyeti batıdan işte Yunanistan üzerinden, hatta Bulgaristan üzerinden sarılırken Akdeniz'deki o boşluğu da her ne kadar orada Fransız ve İngiliz üsleri olmasına rağmen kendisi de bir üs kurarak tam anlamıyla Türkiye'yi de Akdeniz'de bir kuşatma altına almayı hedefliyor. Bu da yetmedi. Aslında Ermenistan'da bir Amerikan üssü var demiştim daha önce. Bu üssü çoğaltacaklarını ve Türkiye'yi dört taraftan da artık sarmalamış olacağını, çünkü ciddi anlamda müdahale edeceğiz diyor konuşmasının bir tarafında. Ve e, buradan görüyoruz ki Ermenistan'a tam bir destek verilecek. Azerbaycan'la olan son savaştan dolayı ve toprak kayıplarından dolayı Azerbaycan bir şekilde e, Batı kamuoyunda dışlanması hedefleniyor. Buradan da bu ortaya çıkıyor. Yani haklı olduğu bir mücadelede kendi aldığı topraklar konusunda haksız çıkartılmaya çalışılıyor. Ama asıl hedef Şangay Beşlisi'ne, daha doğrusu Şangay İşbirliği Örgütü'ne üye olmaya aday olduğunu açıklayan, direkt olarak artık oraya dahil olacağız denen Türkiye'nin hedef tahtasına oturtulduğu. Buradaki olay şu, aslında gerçek şu: ne Azeri, Azerbaycan e, Ermeni Savaşı ne de başka bir şey bahane. Buradaki asıl bahane Türkiye. Türkiye Cumhuriyeti'nin Azerbaycan'la olan bütünlüğünün diğer Türk Cumhuriyetleriyle sağlanması, e, sağlanmaması amacıyla ve orada açılacak koridorun engellenmesi amacıyla Amerika Birleşik Devletleri çok ciddi bir hamle yapmış durumda. Bu e, Nancy Pelosi'nin alelacele Ermenistan'a gönderilmesindeki amaç da aslında direkt Türkiye'ye tehdittir. Yani biz senin bu yolunu açmayacağız, açtırmayacağız. Burada Amerikan askeri varlığını fazlasıyla hissedeceksiniz. Aslında Ermenistan'ın bir tarafı batıya bağlıyken bir tarafı da biliyorsunuz ki Rusya'ya bağlı. Peki Rusya bu girişim karşısında ne yapacak? Onu da zaman içinde açıklamalarıyla göreceğiz. Orada daha fazla bir Amerikan üssünü Rusya tolere eder mi? Ki etmeyecektir. Asla kabul etmeyecektir. Bu işin sorumlusu olarak Paşinyan'ı görmektedir. Böyle e, Paşinyan'ı gördüğü için de Batı'ya eğilimli bir lider bu, biliyorsunuz. Bir takım bağımlılıkları ve üslerin izni veren Fransızlara, Amerikalılara bu izni veren Paşinyan'ın devre dışı bırakılmasını isteyen bir Rusya var. Rusya büyük olasılıkla çok yakın zamanda Ermenistan'da olayların tırmandığını ve bir darbenin geldiğini görebiliriz. Yani Paşinyan bir darbenin e, darbeyle görevden uzaklaştırılabilir. Zaten bir kere oldu, başarısız olmuştu ama bu kez başarısız olacağını düşünmüyorum. Rus destekli gelecektir. Rusya e, Amerika Birleşik Devletleri'nin burnunun dibinde tekrar orada iki üç tane üs açmasına veya askeri yığınak yapmasına izin vereceğini hiç sanmıyorum. Türkiye'de bu olaya hiç sıcak bakmayacaktır. Bakmadığı gibi de gerekli hamleleri yapacaktır. Biz bunları konuşurken işte dün dediğim gibi Kıbrıs Rum kesimine e, silah satışına direkt onay geldi ama bu da yetmedi. Bugün sabah ne yazık ki Yüksekova'da, Hakkari Yüksekova'da sınır karakolumuza terör örgütü, Amerikan destekli terör örgütü tarafından e, bir saldırı düzenlendi. Bir askerimiz şehit oldu. Evet, onun karşılığında e, cezalarını buldular ama şu an hala top atışları devam ediyor. E, fakat ne yazık ki e, ipler geriliyor. Gerildikçe de savaş e, tehlikesi artıyor. Yani bu gidişle Bu hızla bakarsak günün birinde Amerika Birleşik Devletleri ile karşı karşıya gelmemiz kaçınılmaz gibi görünüyor. Geri kalanların hepsi figüran, Yunanistan figüran, işte o dediğimiz e, terör örgütü figüran, öbür tarafta Ermenistan figüran, figüranlarla üzerimize saldırmaya devam eden bir Amerikan bir Amerika Birleşik Devletleri var. Tabii günün bir diğer çok önemli gelişmesi de az önce gerçekleşti, birkaç saat önce. Türkiye Tel Abyad'da, Suriye Tel Abyad bölgesinde e, çok ciddi bir e, şeye başladı. Evet, tatbikata başladı. Suriye Milli Ordusu ile birlikte geniş kapsamlı bir tatbikat yapıyor şu an. Başladı, bitti mi bilmiyorum. Bir, e, günlük bir tatbikattı ama sınır ötesi bir tatbikat. Bu devam eder mi? İlerleyebilir mi? Yoksa bu başka bir şeyin sinyali mi? Bunları zaman içinde göreceğiz. Ama şu bir gerçek ki Türkiye bu tatbikatla aynı zamanda Amerika Birleşik Devletleri'ne bir e, mesaj da vermiş oldu. Sen terör örgütüyle orada bir tatbikat yaptın bize karşı, biz de bu tatbikatı Suriye Milli Ordusu ile birlikte yaparak sana karşı bir güç gösterisinde bulunuyoruz mesajı verildi. Karşılıklı silahlar çekildi arkadaşlar, açık açık konuşmak gerekirse. Yunanistan evet daha da e, ivmeyi yükseltecektir, çizgiyi yükseltecektir. Türkiye'ye karşı tacizlerinde oldukça şımarık davranmaya devam edecektir. Çünkü arkasındaki Amerika'nın emrini yerine getirmek zorunda. Zaten e, bunun için de elinden geleni yapıyor. E, Güneyde artık bir şımarık Kıbrıs Rum kesimi göreceğiz. Yani bu aldığı üç beş tane silahlı olacak iş değil tabi ama e, kesinlikle şımartacaklar. Onlara bir güvence verecekler. Biz varız, Türkiye buraya saldıramaz anlamında. Kıbrıs'ta da çok ciddi bir hareketlenme. Hatta orada bir e, kısıtlı da olsa hani Türkiye Cumhuriyeti, daha doğrusu Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile birlikte bir savaş tehdidi de ne yazık ki artık gündeme gelmiş durumda. Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'nin burnundan getirmek, Türkiye'yi gerçekten bir kapana sıkıştırmak amacıyla elinden geleni yapıyor. Yani elinden geleni yapıyor ve bu yıla kadar açık konuşmak gerekirse hiç bu kadar açıktan diş göstermemişti. Ama şu andan, yani bu yıl özellikle son dört aydır Amerika Birleşik Devletleri'nin açık düşmanlığını görmekteyiz Türkiye'ye karşı. Yani artık bırakın NATO e, işbirliğini ya da bir ortak işbirliği şey projelerini, direkt olarak bir düşman devlet sınıfına sokmakta Türkiye'yi. Zaten bunun sinyalini iki bin on yedi yılında vermişti arkadaşlar Amerika Birleşik Devletleri. iki bin on yedi yılında dost ve düşman ülkeler listesi yayınlandığında dost ülkeler listesinde Mısır, Cezayir, Suriye, hatta Tunus var.
Ee, ya Yunanistan, Kıbrıs Rum kesimi zaten var ama şey yok, Türkiye yoktu. Düşman ülkeler listesinde Çin, Rusya vardı ama Türkiye yoktu. Yani Türkiye'yi düşmanlaştırmasa da dost ülkeler listesinden çıkartmış ve karşısına almıştı iki bin on yedi. Ve bunun sebebi şu anda, yani bu önerileri yapan, hatta bu önerilere ortak imza atan Dışişleri Bakanı Antony Blinken'dır. Şu an bilerek ve istenerek Biden tarafından Türkiye'ye olan kini ve düşmanlığı nedeniyle bu göreve getirilmiştir. Ve şu anda da Antony Blinken'ın Türkiye aleyhindeki söylemleri devam etmektedir. Düşünün, Kıbrıs Rum kesimine silah satışında çok önemli bir rol oynamış, öncülük etmiş ve dün Kıbrıs Rum kesimi tarafından Antony Blinken'a, bakın Biden'a değil Antony Blinken'a özel bir teşekkür yayınlandı. Amerika'daki Biden kabinesinin ne şekilde çalıştığını ve Türkiye'yi bir şekilde kıstırmak için nasıl, kimlerin göreve getirildiğini hep birlikte görüyoruz. Artık şu bir gerçek ki, yani unutmayın, daha kısa süre önce P K K ile Amerikan Özel Kuvvetleri bildiğiniz bir tatbikat yapıyor ve Twitter hesabında, Amerikan Özel e, Kuvvetleri'nin Twitter hesabında bu övünerek yayılmıştı. Yani biz dostlarımızla tatbikat yaptık diye ve Türkiye sınırına birkaç kilometre uzaktaydı, Hakkari sınırına ve bugün Hakkari Yüksekova'da aynı terör örgütü tarafından bir saldırı düzenlendi. Bir askerimiz şehit oldu. Daha bilmiyorum yaralıların durumunu ama e, evet karşılık verildi. Hala top atışları devam ediyor sınırdan ama belli ki Türkiye Cumhuriyeti bir bataklığın içine çekilmeye çalışılıyor. Bir taraftan işte Yunanistan elinden geleni yaparken diğer taraftan terör örgütü zaten elinden geleni yapıyor ve bu durumda Türkiye sıkıştırılmaya çalışılıyor. Şimdi bir de işin içine Kıbrıs Rum kesimi ve Ermenistan dahil edildi. Belli ki Ermenistan'daki bu çatışmalarla ilgili tekrar tahrikler devam edecek. Büyük olasılıkla Azerbaycan'a, Azerbaycan topraklarına doğru saldırı e, girişiminde bulunacaklar ve dolayısıyla savaşı dört bir yaya, e, dört bir tarafa yayarak Türkiye'nin dikkatini hem Akdeniz'den çekmiş olacaklar hem Suriye'de yapılması muhtemel bir harekattan vazgeçirmeye çalıştıkları bir Türkiye söz konusu. Bunun için de dediğim gibi her türlü argümanı kullanıyorlar. İşler karışıyor. Gerçek anlamda karışıyor. İpler de geriliyor. Bundan sonra da geri dönüşü olmayan bir yola girildiği belli oluyor. Artık bu iki ülkenin, özellikle Amerika ve Türkiye Cumhuriyeti'nin eskisi gibi, eskisi gibi de demeyelim. Eskiden zaten kullandıkları bir e, Türkiye vardı. Artık ilişkilerinin eskisi gibi olmayacağı ve bundan sonra da hiçbir şekilde eskiye dönülmeyeceği çok net olarak e, ortaya çıktı. Çünkü hiçbir şekilde bu yapılanlar unutulamaz. Unutulması mümkün değildir. Ee, özellikle son dönem yaptıkları Amerika Birleşik Devletleri'nin belli ki büyük bir Orta Doğu projesinin Güneydoğu ve Doğu Anadolu ayağından hiç vazgeçmeyen bir Amerika Birleşik Devletleri var. Beş parçaya bölünmüş bir Türkiye'yi hedefliyorlar. Bundan da vazgeçeceklerini sanmıyorum. Tabii ki batılı ortaklarının gayretleriyle birlikte. Şu anda bakmayın, Avrupa biraz karışık. Ee, işte doğalgaz kısıtlaması ve e, Putin'in hani onları sıkıştırması nedeniyle iyi ki de böyle oldu. Aksi takdirde hepsinin birleşip Türkiye'ye yüklendiklerini düşünmek istemezdim açıkçası. Çünkü bu işin sonunda, yani çok e, kısa süre sonra Amerikan ambargolarını görebileceğiz. Kendisine göre ambargo koyacak ve Batı da buna ayak uydurmaya çalışacak. Dolayısıyla işler daha da karışacak. Bunların hepsini yaşayarak göreceğiz. Bu acil bir haberdi. O yüzden bu videoyu sizlere yaptım. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.